Cuma gecelerini söylüyorum. Şimdi ben size ne dedim? Bir tesbih okudum size. Hadis-i şerifte buyuruyor. Her kim bu tesbihi, hani kurbağa meselesi. Hatırladınız? Musa Aleyhisselam sabaha kadar ibadet etti. Kimse benim kadar ibadet edememiştir dedi. Denizin kenarında gezerken kurbağa ne dedi? Çok beğendin herhalde dün geceki ibadetini ya Musa dedi. Vay senin kudretine kurban olduğum, seni konuşturan Allah'ın aşkına dedi. Ne diyorsun bana dedi. Ne diyorum sana dedi. 400 senedir sıralı zikirle meşgul oluyorum da onu söylemek istedim dedi. Ya dedi, eyvah dedi. Bu Musa Aleyhisselam ne imtihan oldu? Senden büyük alim var mı dediler ya bir gün. Bir vaaz etti, millet ağladı hüngür hüngür, bütün Beni İsrail yıkılıyor. Birisi dedi, ya Musa senden büyük alim var mı? Bilmiyorum dedi. Mevla buyurdu ki bilmiyorsan öğren buyurdu. Hızır diye bir kulumuz var dedi. Ya işte oradan dolayı iki denizin birleştiği meselesi oradan çıktı. Burada da kurbağa dedi ki sen ne tesbih yapıyorsun 400 senedir? Dedi ben bu tesbih yapıyorum. Ondan sonra ona bildirildi. Hadis-i şerifte de bize bildiriyor. Bu tesbihi günde bir kere yahut ayda bir defa veya senede bir defa. Senede bir defa yapamaz mısınız ya? Gidin yatın ya, boş mezarlar önden kazılana gidin yatın ya. Gidin yatın yarınki hazırlananların birine ya. Senede bir defa yapsa İsmail Aleyhisselam'ın zürriyetinden, yani Resulullah Efendimiz'in atalarından 1000 tane esir düşmüş köleyi azat etmiş, 1000 tane makbul hac yapmış sevabı yazar. İşte başlıyor burada. Dergide bu var. Başka hiçbir kitapta yazmadım. Anca dergide yazabilirim aylık aylık. Her dakika kitap çıkaramıyorum ki. 94. sayfada Sübhane men yusebbehu lehu fî lucecil bihâri. Bu gece yapın. Yarına bırakmayın. Ya ölürseniz bu fazileti kaçırtmayın. Hemen ilk iş yapın. Hiç olmazsa bu seneyi kurtarırsınız. Değil mi? Tamam.